Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal Televizyon'da ekran parlaklığı ayarlama işlemi nasıl yapılır? Yani ekran parlaklığını nasıl ayarlayabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Regal TV kumandasından menü artı 4725 ile servis menüsüne girmeniz gerekiyor. Buradan ekran parlaklığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gece azaltmalı, gündüz arttırmalısınız. Gece çünkü biliyorsunuz karanlık oluyor. Karanlıkta ekran parlaklığını azaltmanız gerekiyor. Gündüz ekran parlaklığını Regal televizyonda dilediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Regal televizyonlar son derece kaliteli televizyonlardır. Bu televizyonlarla birlikte ekran parlaklığınızı ileri düzeye getirebilirsiniz. Bu videomuzda Regal TV'de ekran parlaklığının nasıl ayarlanabileceği konusunda bilgilendirme sağlamaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.